Evet sevgili dostlar, Cem Karaca'nın filminin prömiyerindeyiz. Evet, mikrofon sizde, buyurun. Herkes ağlıyor şu an burada.
Evet, evet.
Harika.
Abla bir iki cümle söylemek ister misin yerel kanal için?
Gayet tabii. Gerçekten harikaydı. Bizi gençliğimize götürdü. Çok mutlu olduk. Yani hayallerimizi, gençliğimizi burada yaşadık. Çok teşekkür ederiz e, bu filmi buraya getirdiğiniz için.
Ee, Cem Karaca'nın yaşadıkları ile ilgili bilmediğiniz bir şeyler gördünüz mü bugün filmde?
Evet. Evet, bilmediğimiz bir sürü şey öğrendik. Ee, umarım ki bazı insanların da fikirleri değişmiş olabilir bu filmi gördükten sonra. Çünkü e, kimi insanların da yanlış anladığını düşünüyorum hayatını. E, Cem Karaca'nın hayatını yanlış anladıklarını düşünüyorum. E, bu filmle de e, e, fikirlerin değişeceğini umut ediyorum onların da. Rica ederim.
Etkinlik ve film hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, gerçekten çok etkileyiciydi film. Bayağı ağladım. Ee, İsmail Hacıoğlu'nun gösterdiği performans inanılmaz. Çok çok beğendim filmi.
Peki, çok teşekkürler. Evet sevgili Cenk Sezgin, aslında e, bugünkü organizasyonu biz sizden dinleyelim. Nasıl alalım? Böyle döneyim ben, ışık ters geldi. Bugün Yaşam Vakfı ile beraber Cem Karaca filminin prömiyerini hep beraber izlediniz.
Evet. Ee, Bodrum, Bodrum Yaşam Vakfımız Yönetim Kurulu üyemiz ve tüm üyeleri çok pek çok üyemizle beraber bu özel filmi izleme şansımız oldu. Levent Kuşkan'ı biliyorsunuz, kendisi Bodrum'da, Bodrum'da yaşıyor ve Bodrum Türk Filmleri Haftası'nda e, bu sene kendisine onur ödülü takdim etmiştik. O zaman söylemişti, yakında e, Cem Karaca'nın başlıyorum. O günden beri merakla bekliyordum ortaya ne çıkacak diye. İlk gün, ilk seans hemen koştuk geldik, bir araya toplandık. Ee, kendisinin selamlarını da buradaki arkadaşlarımıza aktardım. Katılamadı aramızda. Şu anda iki dizi çekmeye başladılar çünkü. Yüksel Aksu'yu da çok samimiyim, çok yakinen tanıyorum. Hakikaten çok güzel bir şey ortaya çıkartmışlar. Umarım film e, Cem Karaca hakkında az bilinenleri, bilinmeyenlerin tüm toplum tarafından kendisini hiç tanık tanık olmamış, tanımamış gençlerimiz dahi Bilinmesini sağlar. Çünkü çok kıymetli bir sanatçı, Türkiye, Türk aşığı, Türkiye aşığı bir insan. Kendisinin e, büyük haksızlıklara uğradığını biliyorduk ama burada bir kez daha gördük.
Bu kadar bir karaktere bürünmüş olması çok etkiledi gerçekten.
Ee, İnşallah filmle e, bu amaç, bu misyon derine gelmiş olur. Çokça insanlar tarafından izlenir.
Bildiğim kadarıyla İsmail
Çok güzel bir etkinlik, güzel oldu. Çok teşekkür ediyorum desteğiniz için.
Peki. Çok teşekkürler. Şimdi dinleyelim.
Biz de öyle düşündük. Seslendirme sesi zaten mükemmel.
Evet, yani şarkılar da kendisine ait.
Şahane.
Gerçekten çok
Şimdi de filmin kritiği yapılıyor.
Şahane. Ben acaba şarkıları dedim, Cem'in şarkı söyledi.
yani evet. Ama kendi, yani yüzde yüz emin değiliz ama e, bir yerde kendi sesi diye e, okudum.
Belki bazılarını. Bence de. Evet. Biraz öyle biraz öyle belki.
Pek çok üyesiyle beraber özel bir, özel bir genel bir
Çok.